Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir pizza tarifi vereceğim. Öncelikle salçalı sosumuzu hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı salçamızı, yarım çay bardağı suyumuzu ilave edip iyice karıştırıyoruz. Tamam. Diğer bir kabımızın içerisine 2 adet yumurtamızı, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, 1 çay bardağı sütümüzü ilave edip onu da iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar, pizzamızı yufka ile hazırlıyoruz. Toplamda 3 adet yufka gerekiyor. Öncelikle tepsimizi güzelce yağlıyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi bir adet yufkamızı güzelce seriyoruz. Sütlü harcımızdan yufkamızın üzerine güzelce yerleştiriyoruz. İkinci yufkamızı da aynı şekilde büzüştürerek tepsimize yerleştiriyoruz. Ardından sıvı harcımızdan da ilave ediyoruz. Son yufkamızı da aynı şekilde büzüştürerek yerleştiriyoruz. Ardından kenar kısımlarını güzelce kıvırıyoruz. Salçalı sosumuzu yufkamızın üzerine sürüyoruz. Bir kase rendelemiş olduğumuz kaşarımızı da pizzamızın üzerine yerleştiriyoruz.
Bir kase sucuğumuzu, bir kase sosisimizi pizzamızın üzerine yerleştiriyoruz. Bir adet doğramış olduğumuz domatesimizi, 2 adet biberimizi de pizzamızın üzerine yerleştiriyoruz. Pizzamızın kenar kısımlarını tekrar iyice sıkıştırıyoruz. Bu şekilde hazırlanmış olduğumuz pizzamızı 170 derece ısıtılmış fırında güzelce pişiriyoruz. Pizzamız servise hazırdır. Afiyet olsun.